Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. yirmi altı Ağustos nikah masasına oturmaya hazırlanan Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un evlilik sonrası nerede oturacakları belli oldu. Çift müzisyenin Levent'teki villasında yaşayacak. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç düğün hazırlıkları için düğün yapılacak otelden paylaşımlar yaptı. İşte o kareleri sizler için sundum. Umarım videomu beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.